Çernobil felaketi, dünyanın şahit olduğu en korkutucu nükleer facia. 26 Nisan 1986'da gece yarısı sessizliğini dünyanın en büyük nükleer felaketi bozdu. Çernobil nükleer santralinin 4 numaralı reaktörü infilak etti. Başta kimse ne kadar büyük bir tehlikeyle karşı karşıya olduğunu bilmiyordu. Patlama sonrası ölümcül radyasyon hızla yayıldı. İnsanlar uykudayken farkında olmadan radyoaktif zehre maruz kaldı. Bu olay yalnızca bir kaza değildi, tarihin en trajik hatasıydı. Patlamanın ardından müdahaleye koşan itfaiyeciler ve santral çalışanları hiç tereddüt etmeden hayatlarını feda etti. Çoğu sadece birkaç dakika içinde ölümcül dozda radyasyona maruz kaldı. Bu kahramanların hikayesi insan cesaretinin trajik bir örneği olarak hafızalara kazındı. Bu kişilerin fedakarlıkları daha büyük bir felaketin önüne geçmek için işlenen sessiz bir destandı. Ama sonuç ne yazık ki geri döndürülemezdi. Sadece birkaç saat içinde tamamen tahliye edilen Pripyat kasabası radyoaktif bir hayalet şehre dönüştü. Luna Parkı'ndan terk edilmiş evlere kadar her şey zamansızlık içinde donup kaldı. Bu şehir felaketin sessiz tanığı olarak hala ürkütmeye devam ediyor. Bugün Pripyat insanlar tarafından değil ama doğa tarafından geri alınmış durumda. Radyasyonun etkisiyle burada mutasyona uğramış canlılar görülebiliyor. Peki olaydan sonra ne değişti? Çernobil hala dünya çapında radyasyon seviyesi tartışmalarına örnek gösteriliyor. Felaketin çevre, insan sağlığı ve enerji politikaları üzerindeki etkisi şimdi bile yaşanmaya devam ediyor. Bu olay doğanın kontrolsüz gücünü ve insan hatalarının bedelini açıkça gözler önüne seriyor.